Allah Allah.
He.
Amcaoğlu şimdi hiçbir sıkıntı kalmadı yani öyle mi?
He yok kalmadı kalmadı çok şükür kalmadı. Kalmadı.
Ay vallahi çok şükür be, çok sevindim kız. Çok şükür, çok şükür. Gözümüz aydın. Ay hadi oturmayın ya, kalkın kalkın, düğünümüz var. Gel gel.
Gel buraya gel.
Çok var çok.
Nasıl?
Aman bulgur kaynadırlar, haydi bulgur kaynadırlar. Serinde yayladırlar, aman serinde yayladırlar. Bizde adet böyledir, aman bizde adet böyledir. Güzel oynadırlar, aman çirkin söylediler. Fidaydadan karalım fidayda, 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda. Fidaydadan karalım fidayda, 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda.
Aman dama çıkma başa çık, haydi dama çıkma başa çık. Arpalar kara kılçık, aman arpalar kara kılçık. Eğer gönlün var ise, haydi eğer gönlün var ise, al bohçanı yola çık, aman al bohçanı yola çık. Fidaydadan karalım fidayda, 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda. Fidaydadan karalım fidayda, 500 altın yedirdim bir ayda. Gitti de gelmedi ne fayda, başını da yesin anam bu sevda.